İşi normalleştirmeye çalışıyorsunuz. Böyle bir şey yok. Ne çürük elması? Adı Yenidoğan Çetesi. Toplum bunu böyle bildi ve böyle bilecek. Çürük elma filan değil. Normalleştiremezsiniz bunu ya. Böyle bir şey olur mu? Sayın Başkan, bu nedir ya? Çürük elma yap operasyonu nedir yani?
Bu nedir ya?
Ayıp denen bir şey var. Bu kadar hafife alınabilir mi? Bu kadar normalleştirilebilir mi bu mesele ya? Ayıptır ya. Böyle bir şey olmaz yani. Gerçekten şurada dinliyoruz ve dinleyenlere de hakarettir bu ya. Böyle bir şey olamaz. Çürük elma operasyon ne?
Bu bir
Çürük elma ne?
bu bir çürümedir ve çürümeyi kabul etmek lazım ya.
Ben burada da söyledim. Ben burada da söyledim. Bakan bu meselenin, bu sürecin bir parçasıdır.
Çürümedir ya.
Bakanlık yapan kişi bu sürecin bir parçasıdır.
Kesin bir dille belirtiyoruz.
Neyi belirtiyorsunuz?
Çürümeyi kabul edin, kabul edin.
Neyi belirtiyorsunuz? Çürük elma ne?
Çürümenin başında da siz varsınız ya.
Çürük elma ne?
Etmeye devam edeceğiz.
Böyle bir şey var mı? İçin. Ama bu çetenin yargılanması başladı ve bu çetenin yargılanması başladığı zaman e, yıllarca e, il sağlık müdürü olarak görev yapmış bir kişinin şimdi bakan olarak karşımızda e, bulunarak e, bu bütçeyi anlatması ve bizim bunu tartışmamız siyasi etiğe uygun değildir. Yani aslında e, burada bakan olarak bulunan kişi Yenidoğan e, çetesi yargılamasının bir parçası olmak durumundadır esas itibariyle.